Herkese merhaba. Bugünkü videomda biraz farklı tipte bir soru çözeceğiz. Soru şöyle: bin faktöriyel. Evet, bin faktöriyelin kaç basamaktan oluştuğunu bulacağız. Evet, bu ilginç soruyu nasıl çözüyoruz? Öncesinde videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak bu soruyu nasıl çözüyoruz adım adım göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle bir sayının digit sayısını, yani basamak sayısını veren formülü elde etmeye çalışacağız. Bunun için birkaç deneme yapalım. Şimdi yirmi dört böyle bir sayı var. Şimdi yirmi dördün bilimsel gösterimi nedir? iki virgül dört çarpı onun birinci kuvveti. Şimdi bu eşitliğin her iki tarafının on tabanında logaritma alırsak, yani logaritma yirmi dört ne olacaktır? Logaritma iki nokta dört çarpı onun birinci kuvveti. Onu da ayırabiliriz. Logaritmanın içerisinde çarpım halinde olduğu zaman bu şekilde logaritma iki virgül dört artı logaritma onun birinci kuvveti şeklinde yazabiliriz. Logaritma onun birinci kuvveti bire eşit. Dolayısıyla logaritma yirmi dört eşittir logaritma iki virgül dört artı bir oldu. Şimdi bir sonraki örneğe bakalım. Şimdi yüz yirmi dört bilimsel olarak bir virgül yirmi dört çarpı onun karesi şeklinde yazılıyor. Yine eşitliğin her iki tarafının logaritmasını aldığımız zaman logaritma yüz yirmi dört eşittir logaritma bir virgül yirmi dört artı logaritma onun karesi. Logaritma onun karesi ikiye eşit. Dolayısıyla böyle bir eşitlik elde ettik. Yani logaritma yüz yirmi dört eşittir logaritma bir virgül yirmi dört artı iki. Şimdi bin yüz yirmi dörde bakalım. Son örneğimiz olsun. Bunu da bir virgül yüz yirmi dört çarpı onun kübü şeklinde yazıyoruz. Yine her iki tarafının logaritmasını aldığımız zaman logaritma bin yüz yirmi dört eşittir logaritma bir virgül yüz yirmi dört artı logaritma onun kübü. Logaritma onun kübü de üç eşit. Dolayısıyla logaritma bin yüz yirmi dört eşittir logaritma bir virgül yüz yirmi dört artı üç oldu. Şimdi bakın, sayımız yirmi dört. Bakın şurada bir var. Yani birin bir fazlası iki digit. Burada iki var. Bir fazlası üç digit. Burada üç var. Bir fazlası dört digit. Yani ne yapmamız gerekiyor? Öyle bir şey yapmalıyız ki bu logaritma iki nokta dört, logaritma bir virgül yirmi dört ve logaritma bir virgül yüz yirmi dört bunlar birbirine eşit olsun. Yani şöyle ki, şimdi bir x sayısı bir kapalı on açık aralığının bir elemanı iken logaritma x ne olacaktır? sıfır kapalı bir açık aralığının bir elemanı olacaktır. Yani logaritma x sıfırdan büyük eşit, birden küçük olacaktır. Dolayısıyla eğer floor function Çalıştırırsak bu logaritma iki virgül dört, logaritma bir virgül yirmi dört ve logaritma bir virgül yüz yirmi dört ne olacaktır? Sıfıra eşit olacaktır. Yani floor function logaritma iki virgül dört eşit. Bu e, logaritma iki virgül dört nedir bu arada? Yani sıfır ile bir arasında bir sayıdır. Aşağı yuvarladığımız zaman sıfır olacaktır. Logaritma bir virgül yirmi dört de aynı şekilde floor function ile sıfır eşit oluyor. Yine floor function logaritma bir virgül yüz yirmi dört de sıfıra eşit oluyor. Demek ki demek ki e, bir sayının digit sayısını ya basamak sayısını bulmak için o sayının logaritmasını alıp floor function içinde yazıyoruz. Onun sonucuna bir ilave ettiğimiz zaman neyi veriyor? O sayının basamak sayısını veriyor. Digit sayısını veriyor. Şimdi digit sayımıza digit sayımıza şu şekilde gösterelim. Diyez D şeklinde gösterelim şu şekilde. Sayımız da x olsun. Yani x sayımızın, x sayısının digit sayısı, basamak sayısı da şu olsun. Bu durumda diyez d eşittir floor function logaritma x artı bir. Evet, formülümüz bu arkadaşlar. Bir sayının digit sayısını veren formül bu. Şimdi buradaki x n faktöriyel olursa bu durumda basamak sayısı ne olacaktır? Logaritma n faktöriyel floor function içerisinde artı bir. Peki n faktöriyelin Stirling formülünden kök içerisinde iki pi n çarpı n bölü e'nin n'inci kuvvetine yakınsadığını, n'in çok büyük değerleri için bu şekilde yakınsadığını biliyoruz. Merak edenler yine linkini paylaşıyorum. Bu Stirling formülünün nasıl elde edildiğini o videoda göstermiştim. Dolayısıyla şimdi burada n faktöriyel yerine kök içerisinde iki pi n çarpı n bölü e'nin n'inci kuvveti yazıyoruz. Tabi tamamı neyin içerisinde? Floor function içerisinde. Dolayısıyla şimdi bu işlemi yapacağız. Şimdi logaritmanın içerisinde çarpım halinde ne var? İfadeler var. Dolayısıyla bunu nasıl yazabiliriz? Logaritma kök içerisinde iki pi n artı logaritma n bölü e'nin n'inci kuvveti. Tabi bunların hepsi floor function içerisinde artı bir. Şurası iki pi n'in bir bölü ikinci kuvvetidir. O da logaritmanın önüne katsayı olarak geçti. Dolayısıyla bir bölü iki logaritma iki pi n artı buradaki n de yine logaritmanın önüne katsayı olarak geçti. N logaritma n bölü e artı bir. iki pi n de yine çarpım halinde. Dolayısıyla bir bölü iki logaritma iki pi artı bir bölü iki logaritma n'e eşittir. Şurası. Logaritma n bölü e de logaritma n eksi logaritma e'dir. Çarpan olarak da n var. Dolayısıyla n logaritma n eksi n logaritma e oldu ve tamamı floor function içerisinde artı bir.
Şimdi bunu bulduk. Burada özel değerler var. Bazı değerler var. Onları bulmamız gerekiyor. Logaritma iki pi gibi, logaritma e gibi. Şimdi bizim sorumuza gelecek olursak eğer n neydi? N bindi. binin faktörüyle arıyorduk basamak sayısını. Dolayısıyla onu da onun kübü olarak yazabiliriz. Şimdi n gördüğümüz yere onun kübü yazalım. Bakalım neler oluyor. bir bölü iki logaritma iki pi artı bir bölü iki logaritma onun kübü artı onun kübü çarpı logaritma onun kübü eksi onun kübü çarpı logaritma e artı bir. bir bölü iki logaritma iki pi aynen duruyor. Logaritma onun kübü. üç katsayı olarak logaritmanın önüne geçti. Dolayısıyla burası üç bölü iki. Buraya bakalım. Logaritma onun kübü üçe eşit. Buradan da bin geliyor. Dolayısıyla üç bin. Burası da eksi bin çarpı logaritma e. Tamamı floor function içerisinde artı bir. Şimdi logaritma iki pi ve logaritma e'yi mecburen hesap makinesiyle yaklaşık değerlerini hesaplayacağız. Veya Excel yardımında, yani Excel yardımıyla olabilir, hesap makinesiyle olabilir veya internet sitelerinde Wolfram Alpha gibi siteler var. Oralarda da hesaplatabilirsiniz. Dolayısıyla logaritma iki pi'nin yaklaşık değeri sıfır virgül yetmiş dokuz seksen iki, logaritma e'nin de yaklaşık değeri sıfır virgül kırk üç kırk üç. Virgülden sonra dört haneye duyarlılıklı yaptık. Şimdi burada logaritma iki pi gördüğümüz yere sıfır virgül yetmiş dokuz seksen iki gelecek. Logaritma e gördüğümüz yere de sıfır virgül kırk üç kırk üç gelecek. Şu işlemin sonucu sıfır virgül otuz dokuz doksan bir artı bir buçuk artı üç bin. Şu işlemin sonu da dört yüz otuz dört nokta üç. Dolayısıyla önde de eksi var. Dolayısıyla floor function içerisine baktığımız zaman şurasının yaklaşık değeri iki bin beş yüz altmış yedi virgül altı çıkıyor. Yani iki bin beş yüz altmış yediden büyük, iki bin beş yüz altmış sekizden küçük. Dolayısıyla aşağıya yuvarladığı için bu floor function buranın değeri ne olacaktır? iki bin beş yüz altmış yedi. Yani floor function'dan çıktığı zaman bu iki bin beş yüz altmış yedi döndürecektir. Bir ilave ettiğimiz zaman sonuç iki bin beş yüz altmış sekiz çıkıyor. Demek ki bin faktöriyel iki bin beş yüz altmış sekiz basamaklı bir sayıymış. Evet. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.